Arkadaşlar merhabalar. Barış Problemler fasikülünde yeni bölümümüz yaş problemlerindeyiz. Yaş problemleri aslında rahat bir bölüm olacak bir açıdan bakınca. Çünkü temel denklem kurma bilgilerimiz yeter. Ama tabii ÖSYM bu konuda bile seviyeyi yukarı çekti. Güzel böyle orijinal sorular sordu. Dolayısıyla bu kitapta da orijinalliği yüksek denklem olarak da sizi iyi bir yere taşıyacak soru tipleri olacak. İlk sorumuzla başlayalım. İlk soruyla başlamadan evvel şunu da hatırlatayım. İki insanın arasındaki yaş farkı asla değişmez. İki şey arasındaki yaş farkının değişmesi için özel şeyler söylemesi lazım. Dolayısıyla normal şartlar altında yaş farkı asla değişmez. Yani Allah korusun birisi vefat ettiğinde öyle bir durum olur. Birisi 70 yaşında kalır, diğeri 30, 32, 33, 34 sürekli yaşı artar. Ama diğer durumlarda veya böyle hani sanal bir durum oluşturulmazsa iki araç, iki canlı olmayan nesne arasındaki tabii ki yıllar farkını sorarsa ayrı bir şey. ÖSYM sadece eskiden insanların yaşlarıyla ilgili bilgiler verirken ve sorarken sonrasında muhtemelen dediler ki yani yaş dediğimiz şey, yıl dediğimiz şey sadece insanlara mahsus bir şey değil. O zaman biz bununla biraz oynama yapalım. Ne yapmışlardı? Eski böyle bir tarihi eser şeklinde bir soru sormuşlardı. Bu şekilde sorularla aslında biraz daha güncelleme yapıyorlar. Önemli olan zaten kalıp ezber değil. Gerçekten bir soru sorulduğunu onun denklemini kurarak veya bazen basit işlemler yaparak soruları cevaplayabilmek. Aydın ile Bülent'in bugünkü yaşları sırasıyla AB ve BA iki basamaklı sayılarıdır. Aydın'ın yaşının Bülent'in yaşına oranı 17/5'tir. Buna göre kaç yıl sonra Bülent Aydın'ın bugünkü yaşında olur? Şimdi tamamen temel denklem sorumuz var bakın. AB bölü BA temel kavramlarda sayı basamaklarında da yaptığımız. Şöyle bakın 17/5. O zaman normal ekstra özel bir duruma ihtiyaç duymayacağız burada. Hemen bakalım. 10A artı B bölü 10B artı A eşittir 17/5. İçler dışlar yaparsak 170B artı 17A eşittir 50A artı 5B. Bundan sonra da 33A eşittir 165B oldu. Demek ki 5B eşittir A. Bunların rakam olduğunu unutmayın. Doğal olarak tabii ki B mecburen 1'dir. A da doğal olarak 5'tir. Çünkü B 2 olsa A 10 olur, rakam olmaz. Demek ki arkadaşlar 2 yazdım buraya yanlışlıkla 1 yazacağım. B mecburen 1, A mecburen 5 oldu rakam oldukları için. Bu sayede AB'yi artık 51, BA'yı da 15 göreceğiz. Bugünkü yaşına gelmesi için aradaki bu 36 yaşı kapatması lazım. Yani birisi BA 51'e gelmesi için 36 yıl geçmesi gerekiyor. İlk sorumuzu böyle yaptık. Gelelim ikinci sorumuza. Gürsel ve amcası arasında aşağıdaki konuşma geçiyor. Amca sen üniversiteden mezun olduktan 20 yıl sonra ben doğmuşum. Amca ben senin şimdiki yaşındayken üniversiteden mezun olmuştum diye söylüyor. Gürsel ve amcasının konuşmanın geçtiği zamanda yaşları toplamı 80 olduğuna göre Gürsel doğduğunda amcası kaç yaşındadır? Şimdi bakalım bunlar Bilmiyoruz. Gürsel diyelim, amca diyelim. Toplamları yaşlarının 80. O zaman olabildiğince az bilinmeyenden gitmek isteriz. Şöyle bir yazayım. X'e 80 eksi x diyeyim. Şimdi ne demiş? Mezun olduktan 20 yıl sonra ben doğmuşum demiş. O zaman bu 0 yaşındayken bu ne olacak? 80 eksi 2x yaşında olacak ve üniversiteden mezun olduğu zaman da şöyle yazalım. Üniversiteden mezun olduğu zaman da 60 eksi 2x. Bunun zaten daha doğmasına o zaman 20 yıl var. Bak eksi 20 yazdım. Bazen böyle doğmasına 3 yıl varsa eksi 3 yaşında diyebilirsiniz. Burada da madem bu üniversitede mezun olduktan sonra 20 yıl sonra doğuyorsa üniversiteden mezun olduğunda 60 eksi 20 x yaşında, bu da eksi 20 yaşında. Ne demiş bakalım? Gürsel ve amcasının konuşmanın geçtiği zamanlarda yaşları toplamı 80. Gürsel doğduğunda amcası kaç yaşındadır? Bakalım şimdi. Şu cümleyle birlikte ben senin şimdiki yaşındayken üniversiteden mezun oldum. Üniversiteden mezun olduğu yaş kaç bak amcanın? 60 eksi 2x. Şu an bu çocuk kaç yaşında? X. Eşitledim. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaş problemlerinde tablovari bir görüntü yapmak x yıl önce x yıl sonra yorumlarında bize ciddi manada bir şey katacak. Bu arada sesim arkadaşlar yeni uyandığım falan hiç düşünmeyin. Dün sesim gitti ve sesim böyle hani hastaymış gibi o şey çatallı bir ses. O yüzden yani şu an bayağı geç saatler ben bu videoyu çekerken ama sesim muhtemelen bir süre böyle olacağı için yaş problemlerinde bayağı böyle dinleyeceksiniz, kusura bakmayın. 60 eşittir 3x oldu. X buradan 20 oldu. O zaman bu çocuk doğduğunda hemen yerine yazarsak 80 eksi 20 çarpı 2'den Gürsel'in amcası 40 yaşındaymış. Bu şekilde bir yıldız koyalım. Bu tarz yorumlar zaten testte de yapacağım. Böyle G, A, işte küçük çocuk, ortanca, büyük şeklinde K, O, B harfleri vereceğiz. Harflendirerek birbiri cinsinden sayılar yazacağız. Aşağıdaki grafik bir tatil köyünde bulunan animasyon gösterisine katılan çocukların yaşlarına göre dağılımını göstermektedir. Gösteriye katılan çocukların yaş ortalaması 8 olup 9 yaşındaki A öğrenci gösteriden ayrılınca ortalama 7 olmaktadır. Buna göre A kaçtır? İlk başta şuna dikkat edin. 9 yaşındaki insan sayısı belli değil, X. Ve ortalamanın 8 olduğunu biliyorum. O zaman şöyle bakmam lazım. Önce benim bir insan sayısını bulayım. Böylece ayrılacak öğrenciyi de tespit etmiş olurum. Çünkü sonuçta ikinci durumda ortalama değişecek ve yeni insan sayısı olacak. İlk durumdaki insan sayısından yararlanarak bir bakmam lazım. Bakalım şimdi ilk durumdaki insan sayısı 10 çarpı 7'den 70, 5 çarpı 6'dan 30, 8 çarpı 5'ten 40 ve 9 çarpı x'ten 9x bölü x artı 15, x artı 20. Toplam insan sayısı 5, 5, 10, x artı 20 eşitmiş. Kaça? 9, 8'e. Şimdi buradan 8x artı 160 eşittir 70, 30 daha 100, 40 artı 9x oldu. Buradan da 20 eşittir x oldu. Başlangıçta 20 tane insan varmış 9 yaşında. İkinci durumda A tane gösteriden öğrenci ayrılmış. Bakalım.
Kalan o zaman kalan diyelim önce bir. Kalan y insan olsun, tamam mı? İkinci durumda burada y tane insan diyelim. Yine diğer insan sayısı değişmiyor. 30 ve 7 çarpı 10'dan 70. 8 çarpı 5'ten 40 ve bu sefer 9y bölü kaç söyleyeceğiz insan sayısına şimdi? Y artı 20 eşitmiş bu sefer 7'ye. Doğal olarak buradan 7y artı 140 eşittir. 110 30 daha 140 artı 9y 140 gitti. Y 0 geldi. Kalan insan sayısı 0 çıktı. O zaman 20 insan vardı başlangıçta. Burada ilk etapta x 20 idi. Kalan insan 0 ise giden insan 20 tane olmuş oldu bu sorumuzda. Bir baba ile oğlu arasında aşağıdaki konuşma geçmiştir. Ben 6 yaşındayken babam 32 yaşındaydı. Babası böyle demiş. Baba, oğul. Ben 6 yaşındayken babam 32 yaşındaydı. Dede diyelim o zaman o kişiye de. Bu 6 yaşındayken babası 32 yaşındaymış. Yani aralarında 26 yaş var, fark var. Şimdi X diyelim o zaman babaya. Aralarındaki yaş farkı asla değişmez. Dede o zaman burada 26 artı X olur. O halde ben doğduğumda, çocuk da diyor ki o halde ben doğduğumda dedemin yaşı ile senin yaşının toplamı 78'di. Şu an ikimizin yaşları toplamı 46'dır. O zaman hemen yapıyorum bak, çocuğa yaşları toplamı 46 olduğu için çocuğa 46 eksi x diyorum. Gördüğünüz gibi tabloyu oluşturdum. Şimdi diyorum ki bu çocuk 0 yaşındayken yani 46 eksi x yıl önce, 46 eksi x yıl önce bu 0. O zaman 46 eksi x çıkarırsan x'ten 2x eksi 46. Bundan da 46 eksi x çıkarırsan burası da 2x eksi 20 olur. Ve bu zaman diliminde bunların yaşları toplamı 78'miş doğduğunda. Yazıyorum o zaman 4x eksi 66 eşittir 78. 4x buradan 144 yani x buradan 72 olmuş oldu. Şimdi pardon 72 nereden çıktı? 36 olmuş oldu. Şimdi bakalım dede kaç yaşında? 26 artı x yani 26 artı 36'dan 62 yaş oldu. İşte arkadaşlar durumumuz budur. Sorularda dikkat edeceğimiz şey, şöyle kaydırayım iyice. Şöyle gördüğünüz gibi tablo yapıp bazen böyle bilinmeyen görüntülerde yapacağımız iş birisini diğerinin cinsinden yazmak olacak. 2000 yılı öncesinde doğumlu olan Can Bey, 2020 yılında kredi kartı şifresini doğum yılının son iki rakamı ile o yıldaki yaşını yan yana yazarak oluşturmuş ve Can Bey'in 4 haneli şifresi ABAB olmuştur. Buna göre Can Bey'in 2024 yılındaki yaşı kaçtır? 2000 yılı öncesinde olduğuna göre buna şöyle diyelim. Doğum tarihi son iki hanesi AB, o zaman 1900 AB. Ve bu adam şu an bakın doğum yılı. Çünkü soru ne demiş bak. Doğum yılının son iki rakamı ve o yıldaki yaşı. O zaman o yıldaki yaşı yani 2020 yılındaki yaşı AB'ymiş. Buradan o zaman 2020 yılında 1900 AB yılında doğan insan artı AB yaşında olduğuna göre, örnek 1987 yılında doğan bir insan, hatta şöyle yapayım, 1935 yılında doğan bir insan 35 yaşında olduğunda 35-35 eklersin. Aynı mantık. O zaman 1900 AB yılında doğan bir insan AB yaşındaysa 2020 yılında bu neye eşittir? Doğum yılıyla yaşı toplarsan 2020 eşit olur. Bu kadar düz bilgi. Dolayısıyla 1900 artı 2 tane AB diyeceğim. Bak açmama bile gerek yok. Burada 1900 artı AB demektir bu. Bir de yanına AB ekledim. 1900 artı 2 AB eşit oldu 2020'ye. Doğal olarak 2AB eşittir 120. AB eşittir 60 geldi. O zaman bu insan 4 yıl sonra 2024'te 60 artı 4'ten 64 yaşında olmuş olacak arkadaşlar. Dayısının yaşını merak eden Gizem ona yaşını sorduğunda dayısı aşağıdaki cevabı veriyor. Sen doğduğunda abin 4 yaşındaydı. Ha, o zaman demek ki Gizem'le abisi arasındaki yaş farkı 4. Abin doğduğunda annen 27, 24 yaşındaydı. O zaman annesi de ne olur? Abisi doğduğunda 24 yaşındaysa 24 yaş fark var aralarında. Annesi de x artı 28 olur. Ben hicri takvime göre 1386 yılında doğmuşum. Dayı da hicri takvime göre 1386 yılında doğmuş. Ne demiş? Bu sohbetten sonra Gizem hicri takvimde günlük hayatta kullandığımız miladi takvim arasındaki yıl hesaplamasının nasıl hesaplandığını merak etmiştir. İnternette yaptığı araştırma sonucu aşağıdaki yöntemi öğrenmiştir. Hicri yıl miladi yılı çevrilirken aşağıdaki adımlar izlenir. Hicri yıl 33'e bölünür. Tamam. Sonra bulunan bölüm değeri hicri yıldan çıkarılır. Evet. Ve en son 622 eklenir. O zaman işte bu miladi yıla eşit oluyormuş. Bakalım o zaman. Dayısının yaşına baktığımız zaman 1386. Hemen bunu kaça bölecekmişiz? 33'e. 1386'yı 33'e bölelim bir. Hadi neyse, normalde kenarda üşenecektim ama düzgünce böleyim. 4 ile çarpalım. 130, 3 kere 4 12, 12, 132. Buradan o zaman ne oldu? 66, 42. Ha, şimdi 42. Ne yapacağız o zaman? 1386'dan 42'yi çıkaracağız. 622 ekleyeceğiz. Öyle söylüyor. Yani bir nevi 1386'ya kaç eklemiş olacağız? 580 eklemiş olacağız. Buradan da 6, 8, 8 daha 16, 1966. Demek ki bu adamın gerçek doğum tarihi 1966'ymış. Şimdi buna göre ne demişti bize? Buna göre Gizem miladi olarak hangi yılda doğmuştur? Bu dayı annesinden bakın 6 yaş büyük. Çünkü annen doğduğunda ben 6 yaşındaydım diyor. O zaman ne demektir bu? Annesinden 6 yaş büyük olduğuna göre bu da x artı 34. Bu da ne demek oluyor? Dayı Gizem'den 34 yaş büyük. O zaman dayı 1966'da doğduğuna göre Gizem de bundan 34 yıl sonra doğmuş olur. 2000 yılında doğmuş olur arkadaşlar Gizem.
Şimdi şunu da söyleyeyim burada. Burada verdiği bilgi hani ek bir bilgi. Soruya dikkat, hani orada bir soruöğren.com diye bir site vermiş ya. Bu siteye göre baktığınız zaman zaten hakikaten verdiği bilgileri okuyorsun. Okurken aslında şu adımlar benim için yeterli. Burada da ek bilgi. 622 hani nedir diye, ne alaka diye sorarsan bak diyor miladi takvime göre peygamberimizin hicret yılı. İşte 33'te orada ay yılı 11 arkadaşlar ve normal yılımız 365 gün. Ay yılı diyorum. Ay yılı normal şey olan ne o? Uydu olan aydan bahsediyorum. Uydu olan ay yılı 11 aydan oluşuyor. Dolayısıyla o yüzden aradaki farkla ilgili o 33 bilgisini de oradan ürettiğini söylemiş. 365 eksi 11 bölü 33. Yani bir ay 33 gün çekiyor. Bu mevzu. Yoksa mavinin bize büyük bir değer kattığı durum değil. Daha açıklayıcı olsun diye. O yüzden bu tarz böyle yeni nesil sorularda cidden iyi okumak lazım soruyu. Sonrasında da istenenleri verilenlere göre düzenlemek lazım. İşte bakın 6 tane soruyla konumuza bir giriş yapmış olduk. Şu an sorularımızda hep bu yöntemleri uygulayacağız. Şimdi ilk testte birlikte geçelim. Hiç vakit kaybetmeden orada görüşelim arkadaşlar.